Her insanın hayatı kendine özgü bir yolculuktur. Bu yolculuk çocukluktan başlayıp yetişkinliğe kadar uzanan iniş çıkışlarla dolu bir maceradır. Benim hikayem de işte böyle bir yolculukla başladı.
Gençler, ben Mertcan Mavi. Bugün sizlere yeni YouTube kanalından seslenmek istiyorum ve aşağıda görmüş olduğunuz butonları
İlk adımlarım çocukluğa aitti. Umutla yeşeren bir tohumdum. Yıllar içerisinde aşkın tebessümüne, kayıplara ve anılarla dolu bir çantaya rağmen her iniş çıkış beni bir adım daha ileriye taşıdı.
Mertcan Mavi, Gündoğan Yılmaz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Kıbrıs'tan Gazi Mağusa.
Gün batımında geçmişin gölgeleriyle yüzleştim ve acılar birer öğretiye dönüştüler.
3 senedir ekibimizle birlikte bu yola çıktık ve imkansızlıklar içinde bugünlere geldik. 12 bölümden oluşan Kıbrıs'ın dönem dönem olarak ilk yerli dizisi.
Anılarla yaşayarak içsel bir yolculuğa çıktım ve kaybolmuş rüyalarımı buldum. Bir çiçek açarken geçmişimle barıştım.
Oyuncularımla birlikte gece gündüz demeden çok kısa bir sürede sizleri bu projeye hazırladık.
Şimdi anılarımın izinde yürüyorum ve her adım azmin, hırsın ve başarının izini taşıyor. Geçmişin yükü geleceğin ışığını taşıyor. İçsel bir yolculuk, azimle atılan her adımda zaferi kutlamak. Hayatın eşsiz manzaralarını keşfetmek için yeterli bir sebep. Ve ben bu yolculukta kendi başarı hikayemi yazdım.